Bugün iki tane balonumuz var. İki tane balonla ne yapabilirsek yapacağız. Bakalım. Şimdi video, video, video. Şimdi şöyle bir telefonumuz var. Bu benim telefonum değil, annemin telefonu. Şimdi buna hangi renk yakışır?
Gri.
Gri yakışmaz. Arkada da Kayra var. Şimdi balonu şişiriyoruz.
Demir balon ama ha.
He?
Fark ettiysen demir balon.
Ne demir lan?
Demir balon var ya.
Ha, değil değil.
Zor şişen. Zor şişiyor.
He, onlardan can.
Onlara demir balon deniyor.
Şimdi bu şekilde
Bence olmayacak.
olacak.
Tekte yaparsan helal olsun sana.
Yapar mıyım yapmaz mıyım bilmiyorum.
Bence yapamazsın. Yaptın mı?
Yaptım da sadece şurası kaldı ya. Balon küçük geldi arkadaşlar. Şimdi tekrardan deneyeceğiz.
Biraz daha büyük yap. Şişir şişir. Armut olsun o. O nasıl bir ses lan? Koltuk altı sesi gibi. Koltuk altı var mı?
Oldu. Yani inşallah oldu.
Osuruyorsun osuruyorsun. Ve dandararandadan.
Böyle bir şey oluyor. Yani geçici kılıf için gerekli mi? Gereksiz.
Arkadaşlar bunu yapabilirsiniz.
Yapabilirsiniz de şimdi.
Çok zor bir şey.
Zor değil, kolay. Şimdi bunun gibi mesela yapalım.
Ama arkası çok rahatlatıcı deyince.
Aynen. Böyle. Güzel.
Çikolata rengi.
Aynen. Gri de var burada. Bir de gri ile deneyelim.
Çikolata, bir de bu bok rengi olur.
Aynen. Şimdi dün videoyu biraz geç yayınladım. Neden diye soracaksınız. Dur arkadaşlar. Dün şurada Necati düştü arkadaşlar.
İnmedi mi?
Onun arkasından iki kişi bizim fotoğrafımızı çekti, evet.
Bizi çekti.
Sonra takip etmeye başladılar bizi. Biz de hemen binaya gittik. Böylece.
Adam binaya girecekti az daha.
Aynen. Öyle. Bir şeyler yaptık kendimiz.
Biz bizi kaçıracaklar diye düşünüyoruz. Bir de scooter olayı var.
Aynen. Karahan tekeri çıkacak çıkacak dedik. Videoda çıktı zaten. <laughs>
Ne yap? Oğlum bunun arkası biraz gri oldu. Gri renk zaten ama. Bu nasıl balon lan? 2 saniyede şişiyor. Yeter lan yeter.
Avurtlarım şişti, şuralarım acıyor. Vallahi bak. Şimdi bir de gri ile deneyek. Hangisi daha çok yakışıyormuş?
Bence gri daha çok yakışır.
Olmadı, bilerek yapmadım.
Yalana bak sen.
Vallahi yanlış şey çok bıraktım bilerek. Olmayacaktı. Ben de bilerek bıraktım.
Evet arkadaşlar, şunu demeden olmaz. İçeriden sesler geliyorsa çok özür dilerim. Bizim misafirler var.
Aynen babaannemgildeyiz. Aynen babaannemgildeyiz. Necatigil falan var gene. Zaten Kayra benim kardeşim değil.
Kuzen olarak buradayız.
Aynen.
Burak. Oldu.
Böyle işte. Ama çok gereksiz ya. Ne diyorsun?
Yani ama yani yine şey oluyor. Yine daha az para.
Ah dey bakayım oluyor mu? Dey bakayım. Bunda olmuyor işte. Anladın mı? Ama kılıf için olmaz arkadaşlar.
Ama daha az.
Ben size söyleyeyim. Süs olarak yaparsanız da kılıf için imkanı yok. Benim evde bir tane bozuk genel mobilim var. Marka verdik. Her neyse. Benim bir tane evde bozuk telefonum var arkadaşlar. O bile yani bilmiyorum. Dediğim gibi. Ha, kılıfın üstüne şöyle bir dekor yapabilirsiniz. Şimdi yalan yok. Hemen kılıfla yapalım bir de.
Kılıfı yaptı.
Yani ben size
Arkadaşlar kılıfı yaparsanız üstüne şey tutkal falan sürüp şey pullayabilirsiniz. Ama azıcık sürebilirsiniz çünkü dağılır.
aynen onun videosu da büyük ihtimalle gelir. Boş bir tane kılıf bulurum ben şimdi sonra. Onu da yaparım bir ara. Elim yara oldu. O yüzden yara bandı var.
Geçmiş.
Şimdi bir de kılıfla deneyeceğiz. Kılıfa süs olsun diye. Çok garip sesler çıkıyor ya bunlar.
İçinde akrep var.
İçinde akrep yok bak.
Su var.
Aynen su var. Çünkü ben bunun içine parfüm sıkmıştım.
Hı?
Parfüm 5000 dolar diyerek. Şimdi ama telefona yapıveriyorum gari. Ben Egeli değilim.
Bunu dene lan, bu olmaz.
Bu olmaz. Olmadı. Olmadı.
Olmadı ya. Tamam, bir tane daha şişireceğiz. Anladığım kadarıyla Kayra yoruldu, yoruldu diyorum. Sıkıldı galiba kamera arkasında.
Hayır.
Ne çekiyor değil mi?
Evet. Kılıfını mı yaptın?
Aynen.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle tantuni çekeceğiz.
Burada da gerizekalı Necati ile gerizekalı şey girdi videoya. Sonra işte bunun kılıfın şuralarını kesersiniz.
Oğlum az önce biz yaptık la.
Şunun şuralarını kesersiniz.
Az önce biz yaptık.
Şuralarda şey yaparsınız kulaklıkla. Sonra şu kamera yerini de kesersiniz. Sonra başka işte boşlukların hepsini kesersiniz. Anca öyle olur. Bir de burayı kesersiniz.
Yani Salim'e abonelikten de kesersiniz.
Aynen. <laughs> Öyle yani. Öyle olur anca. Başka türlü olmaz. Videonun içine ettiniz biliyor musunuz? Çıkın gidin ya.
Eyvallah, bir şey değil.
Çıkın gidin oğlum ya.
Selamünaleyküm.
Bunlar geri zekalı. Net söyleyeyim, geri zekalı bunlar.
Ay senin gibi mi?
Ha. Hayır, tam tersine senin gibi. <laughs>
Lan çıkamıyorum.
Her neyse. Bir de kahverengiyle denemeyek ya. Deneyek mi?
Bence denemeyek.
Denemek. Şimdi balonla yapılacak ikinci, pardon balonla değil, farklı şeylerle yapılacak ikinci videoya geçiyoruz. Şimdi telefonumun boyutunu küçülttük. Buraya az önce şimdi yer değiştirdik çünkü Necati geldi.
İşgal etti bizim oraya.
Aynen işgal etti. Kayra da burada. Kamerayı tutan Kayra aynadayız. Çünkü arkada yatak var. Çekmememiz lazım.
Görünmüyor sanki Salim abi.
Görünmüyor ama görünmez. Beni çekiyorsun değil mi? Şimdi şöyle bir telefon aldık bu sefer de.
Dedemin telefonu değil mi lan o?
Babaannemin. Şimdi bu da küçük boy telefon kılıfı. Biraz sonra ortaya getireceğiz. Bunun kılıfı yok tabii hiç kimsede. Olmadı. Bundan geldi arkadaşlar o ses. Benim telefonumdan değil.
Oğlum şu kameraya baksana, neyle uğraşıyorsun? Boş ver gözüksün. Beni göster, beni, oraları değil, beni göster. Aha kılıf girdi arkadaşlar. Şöyleydi az önce. Aynen böyleydi. Beni çek. Onlarla uğraşma. Şimdi telefon burada, balon burada. Ya bu niye olmuyor? Bunda bir sıkıntı var.
Vallahi bilmiyorum.
Arkadaşlar bunda bir sıkıntı var. Şimdi tekrardan. La oğlum nereye çekiyorsun? Vallahi bak bana bak.
Dur.
Kızarım ha.
Tamam.
Gezi videoları şimdi duraklattım o adamlardan dolayı. İzimizi kaybettirmemiz lazım. Çünkü adamlar bildiğimiz fotoğrafımızı çekti arkadaşlar. Böyle bile bile geldiler, fotoğrafımızı çektiler. Necat düşmüştü o ara. Ben de kamerayı babama vermiştim. Babam eve götürmüştü. Şarjı bitmişti telefonun.
Çekebilirdik ama çok riskliydi. Adamlar zaten takip etti. Çok çok şey çorap satıyorlardı.
Çorap satanlar değil ya.
Bence çorap satanlardı lan.
Şimdi bunun da burasında şey oldu.
Lan ne bu güzel oldu.
<laughs> Hadi beni çek, beni boş yapma. Şimdi bu da böyle oldu. Ama bunun içindeki havayı tamamen almamız gerekir mi bilemiyorum.
Yok öyle de düşer telefon ama işte güzel.
Deneyek mi?
Deneyelim. Bismillahirrahmanirrahim.
Aynen düşüş hafifletiyor burası. Bu da güzel bir özellik. Sonra şimdi biz yapamayacağız.
Afle diyor değil. Ahle.
Un yok evde arkadaşlar. Şöyle şu gördüğünüz balon. Şu var ya şu. Şu müzümsüz var ya. Şunu un doldurup veya diş macunu doldurup böyle şey stres topu yapabilirsiniz. Ama diş macununda şöyle bir şey oluyor. Unda da aynısı oluyor. Ben onu hiç denemedim ama unda da aynısı olur büyük ihtimalle.
Un bir şey olmaz ki.
Şimdi arkadaşlar diş macununda diş macunu balonun şuralarını aşındırıyor. Laylonlarını.
Aşındırdığı için de şey yapıyor. Balon çabucak patlıyor. Ben oynuyordum geçen yıl. Necati'nin kitabı vardı, ben de onu okuyordum. Hem de oynuyordum böyle. Sıkıyordum elimde. Balon patladı kitabın önünde. Beni çek. Balon patladı kitapta. Kitaba bakarken. Çok kötü bir şey oldu. Kitap böyle komple şişti. Ya, şeyle diş macununu yapmayın mümkünse unla yapın. Veya şöyle bir şey söyleyeyim.
Yani şişirmek en mantıklısı ama şey yani su da doldurabilirsiniz.
Bu en keyiflisi. Evet ama şimdi
Kitap okurken su doldurur. Oynamayın çünkü kitabınız her an ölebilir.
<laughs> Eşselasını okuyabilirsiniz diyor Kayra. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Size ayarını da vereceğim. Bu balonla hiçbir şey kullanmadan sadece havayla stres top yapacağım. İzleyin ve görün. Bu kadar hava yeter. Şöyle gördüğünüz gibi. Hatta birazcık daha indirelim. Olmadı. Durdurayım mı diye arkadan Kayra. Birazcık daha indirelim. Böyle elinizin rahatına göre bir şeyler yapabilirsiniz. Mesela benim elimin rahatı bu. Ve de video bitene kadar oynayacağım. Çaktırma. Sen çaktırma. Şimdi bizim ezikler video izliyor. Karşı odada, bizim geldiğimiz odada. Ya yüzümüzde geldiler, videoyu bastılar. Böyle bir şey. Bu patlamaz da herhalde. Yani patlamaz diye düşünüyorum. Patlar mı?
Şiş tabii şey bağladıysak,
Bağlarsak patlar canım.
bağlamadıysak patlar.
Ha, bağlamadıysak patlar, bağladıysak patlamaz. İp falan geçirmeyin arkadaşlar.
Mantar oldu lan mantar.
İp falan geçirmeyin, patlar o zaman. İp aşındırır, patlar. İçinde ne varsa gider.
Mantar oluyor mantar bu.
Aynen mantar oluyor.
Siyah mantar.
Şimdi bir dakika. Şarj aletine. Şarj aletine de kılıf yapmayı deneyeceğiz sizinle. Şurasını. Siz istemediğinizde hiç kimse. Jandarma mı geçiyor polis? Şöyle şöyle çek. Arkadaşlar manzara. Gece manzarası. Buranın gece manzarası.
Aşağıyı gösterebiliriz de biraz zor olacak. Etraf çok karanlık. Aşağımızda bahçe var.
Aynen bahçede köpekler var.
Kamerada gözükmüyor. Ve bulanık.
Kamerada nasıl gözükür? Gel. Bakın arkadaşlar şöyle aşağıyı netleyelim.
Park şu anda. Yol, yürüyüş yolu burası.
Aşağıda da şey çimenlik var da gözükmüyor.
Aynen, buralar evler. Şuralar şöyle göstereyim. Zaten Kıbrıs köyündeyiz. Bilenler bilir. Aşağımız şu. Az önce kırmızı ışığın yandığı yer şu, yani şurası.
Bahçe.
Şu bakayım ağaçlar gözükecek mi?
Bahçe.
Aman yanlış yere yaptım. Heh. Şimdi bir dakika. Heh. Şimdi arkadaşlar. Şurada. Şu gördüğünüz ağaç bahçenin ağacı. Öyle burası da güzel bir yer. Ben şimdi burası bizim sitemiz değil. Babaannemgilin evi. O yüzden de çok fazla şey yapmak istemem.
Burası site değil aslında ama bahçe burası.
Site de şimdi şöyle diyeyim.
Bahçe olduğu için pek site sayılmaz.
Bakın arkadaşlar ambulans, Allah şey versin. Şifa versin arkadaşlar. Ambulans var, bir dakika.
Allah bereket versin değil miydi lan o?
Anladım. Bakın arkadaşlar mavi mavi yanıp sönüyor. Ambulans var.
Çok uzakta ama.
Aynen. Az önce o büyük ihtimalle kaza var. Kırmızı kırmızı yanıp sönüyordu. Şimdi de mavi yanıp sönüyor. Şimdi getir Kayra, gel buraya.
Zabıta.
Ha, ben şarj aletini nereye koydum?
Aa, en son burada diyebiliyorum.
Hı, nerede? Onu getir.
Evet burada.
<laughs> Şunu tut şunu. Ver onu.
Götüne sapla o şarj aleti.
<laughs> Şarj eder mi? <laughs>
Daha balonda şarj oluyor artık.
Nasıl?
Teknoloji gelişti oğlum.
Nasıl lan?
Balonda götüne saplayınca şarj oluyor artık.
<laughs> Avurtlarım işte. Aynaya çek, aynaya.
Birazcık
Hı? Niye?
bunlar bitti ya.
Bir şey olmaz. Ara verek mi diyor? <laughs> Kendin de çekebilirsin bu arada.
Aynada gözüküyorum ben zaten. Şu an değil de. Şöyle yaparken gözüküyorum bak.
Aynen. Burada da Kayra var.
Gitti şarj aleti.
Şarj aletine silasını okuduk. Şimdi şarj aletini de böyle kılıf yapacağız.
Bu da şarj aleti kılıfı. Şöyle göstereyim.
Şarj alet kılıfı ne işimize yarayacak?
Yumuşatır belki bir ihtimal.
Nan nan nan, hiç yumuşatmadı.
Şimdi ne işe yarayacak dedik ara. Şimdi şarj aletini kullanmasını istemediğiniz birisi varsa ve doğu eve gidiyorsanız bu şarj aleti kılıfını kullanabilirsiniz.
En azından
Çünkü neyin ne olduğunu bilmiyor. Takmaya çalışıyor, şarj etmiyor. Şarj aleti kılıfı o yüzden iyi.
ve şey kaybolmasın diye şey.
Şimdi aynen şarj aletiniz karışmasın diye de yapabilirsiniz. Ver şunu bakalım.
Ve şey kaybolmasın diye de olabilir. Hemen bulabiliyorsunuz kahverengilik.
Aynen işte karışmasın diye diyorum ya. Şimdi elim yara bandı söküldü gitti.
Ne oldu ki eline?
Arkadaşlar elime şey oldu. Skuterda sürekli. Bugün vlog atamadım. Çünkü dışarıya kısa süreliğine çıktık. O yüzden de vlog atamadım. Bir de şeyler yoktu. Neydi onun adı? Jandarma falan geçiyordu sürekli. Babam gibi araba boyası falan yapıyordu. O yüzden yapamadık. Araba videoları istiyorsanız onları da şey yapabilirim, çekebilirim. Yeter ki yoruma yazın. Çünkü benim babam bir arabayla uğraşıyor ve de ben yanlarında duruyorum genellikle. Sonra bu da böyle oldu.
Mantarın da abisi.
Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Çok teşekkürler. Beğenmediyseniz beğenmeyi, izlemediyseniz izlemeyi, abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Ama ne ki ma ne diyorsun ne?